Merhaba, Benim İşletme Okuluma hoş geldiniz. Bugün Bio'da iş görüşmelerinde rol oyunu ve rol oyunu örneği çalışacağız. Rol oyunu. İşe alım sürecinin özellikle yönetici pozisyonları için en önemli aşamalarından biri olan rol oyunu aracılığıyla işe alım uzmanı, bir iş sürecinin canlandırılması ile ilgili adayı bakış açısı, beden dili, çatışma yönetimi, zaman yönetimi, empati düzeyi gibi konularda değerlendirmeye tabi tutar. Rol oyunu vaka analizini de içinde barındıran bir aday değerlendirme sistemidir. Rol oyunu hazırlığı yaparken vaka analizi örneklerine çalışarak bakış açısı kazanmak gerekmektedir. Aday için verilen rol çoğu zaman çok kriterli karar verme yöntemlerine başvurmayı gerektirir. Rol oyununun barındırabileceği analiz edilmesi gereken vakalardan bazıları şöyledir. Karar verme, kriz yönetimi, haksızlığa uğrama, mobbing, kim terfi etmeli, kim işten çıkarılmalı, hangi bayiden vazgeçilmeli, satış kanalı açma ya da kapama, personel, müşteri, tedarikçi seçimi. Rol oyunu mülakatına girmeden önce sektör ve pozisyonun gereği çerçevesinde mutlaka AHP, TOPSIS gibi karar verme yöntemleri, kriz yönetimi, kriz iletişimi ve kaos, kişisel haklara ilişkin sınırlar, hukuki süreç, Kaizen teknikleri, değer akışı haritalama, finansal analiz teknikleri, churn analizi, çevik yönetim, PESTEL, SWOT ve PUKÖ döngüsü gibi durum analizleri, Delphi metodu gibi tahmin modelleri, stratejik yönetim konuları üzerinde fikir ve bilgi sahibi olmak gereklidir. Rol oyunu öncesi. Değerlendirme merkezine gitmeden önce mutlaka başvurulan şirket araştırılmalıdır. Ortaklık yapısı, faaliyet alanları, şubeleri, çok ulusluluk durumu gibi veriler çalışılmalıdır. Eğer halka açık bir şirket ise KEP üzerinden başvurulan pozisyonu ilgilendiren finansal veriler mutlaka edinilmelidir. Yıllık satışları, bilanço aktifi, yatırımları gibi önemli kalemler sonrasında referans olması için not alınmalıdır. Görevlendirme. Adaylar, işe alım uzmanıyla birebir ya da bir grup aday ile birlikte değerlendirmeye katılabilir. Adaylarla rol oyunu senaryoları ve hangi rolleri canlandıracaklarını içeren bir doküman paylaşılır. Sonrasında hazırlık için en çok yarım saatlik bir süre verilir. Senaryo. Senaryolar şirkete, sektöre ve pozisyona göre farklılık göstermektedir. Genellikle adaylardan başvurdukları pozisyonda meydana gelebilme olasılığı yüksek olan bir durum ile karşılaştıklarında nasıl davranacaklarına ilişkin bir senaryoyu canlandırmaları istenir. Rol oyuncusu için hazırlık aşamaları. Rol oyunu görüşmesine gitmeden önce mutlaka birden fazla vaka analizi çalışılmalıdır. Başvurulan pozisyon ile ilgili senaryolar kurgulayıp pratik yapılmalıdır. Sayısal ve sözel mantık testleri çözülmelidir. Stres yönetimi için nefes egzersizleri ve okumalar yapılmalıdır. Sunum tekniklerinin geliştirilmesi için ayna karşısında pratik yapılmalıdır. Beden dili çalışılmalıdır.
Rol oyuncusu için rol oyunu senaryosu. Senaryo çok dikkatli bir şekilde okunmalıdır. Metinde anahtar sözcükler belirlenip altı çizilmelidir. Rol oyuncusundan beklenenin tam olarak anlaşılması gerekmektedir. Rol oyununu şekillendirmeden önce net olarak durum hakkında bilgi sahibi olunmalıdır. Anlaşılmayan noktalar olursa mutlaka işe alım uzmanlarına sorarak aydınlatılmalıdır. Bazı noktalar özellikle ucu açık bırakılmış olabilir. Bu noktayı biraz açabilir misiniz sorusunu doğru yerde sormak gerekmektedir. Soru sormak değerlendirmenin en önemli noktalarından biridir. Rol oyuncusu önce eğer yoksa mutlaka kalem ve kağıt talep etmelidir. Senaryonun karakterlerini çöp adam ile çizerek üzerlerine görevleri yazılabilir ve senaryo çalışılırken kısaca diyaloglar not alınabilir. Senaryonun ana sorunu ya da sorusu tespit edildikten sonra bakış açısı geliştirmek için PEST, SWOT gibi tekniklerden faydalanmak gerekir. Çıkarılan başlıklar ile ilgili grafik oluşturulup bağlantılar işaretlenebilir. Sayısal veriler için tablo yapılmalıdır. Senaryo netleştikten sonra kısa açılış ve kapanış cümleleri belirlenmelidir. Senaryoyu belirli bir çerçeveye sığdırmak ve net çizgilerle sınırlamak, karşı taraftan gelecek soru veya yanıtlara karşı hazırlıksız kalmaya sebep olabilir. Bu sebeple mümkün olduğunca esnek bir kurgu çıkarmak gerekir. Rol oyunu senaryosunu incelemek vaka analizi yapmaktır ve bir vakayı ele alırken birden fazla bakış açısıyla bakmak gerekmektedir. Ancak bu sayede senaryodaki farklı desenler ve ayrıntılar ortaya çıkabilir. Rol oyunu örneği. ABC şirketi çok uluslu bir şirkettir. Şirket bayilik usulü çalışmaktadır. Ana faaliyet konusu araçlar için yedek parça ve aksesuar satışıdır. Şirketin hem bölge hem de şehir içi bayileri bulunmaktadır. Şirketin A bölgesindeki ana bayisinden ayrılan bir çalışan yine A bölgesinde merkezden uzakta kendi bayisini kurmuştur. Bu yeni bayi sonrası A bölgesinde ana bayi ve alt bayi arasında müşteri kavgası başlamıştır. A bölgesinde ana bayi ve yeni bayi dışında orta ölçekli merkeze uzak bir bayi daha bulunmaktadır. Orta ölçekli bayi ve ana bayinin müşterileri birbirlerinden farklıdır. A bölgesindeki ana bayinin geliri diğer iki bayinin iki katı kadardır. Yeni bayinin kendi getirdiği müşterileri A bölgesinin yıllık satışının %2'si kadardır. Şirketin yeni atanan satış yöneticisisiniz. A bölgesinde yaşanan bayi krizini çözmek için ne yaparsınız? Vakayı görselleştiriyoruz. Ana bayi, orta ölçekli bayi ve yeni bayi. Ana bayi, A bölgesinin çoğunluk satışını yapan bayi. Merkeze uzak orta ölçekli bayi ve yine merkezden uzak yıllık satışlarının %2'si kadar özgün müşteri getiren yeni bayi. Satış yöneticisinin kararı.
Şirketin A bölgesindeki bayilik durumuna kesin kararını vermeden önce incelemesi gerekenler: bayilerin yıllık satış gelirleri ve komisyon oranları, stratejik konumları, yeni müşteri oranları, eski müşteri memnuniyet oranları çıkarılmalı. Kaizen ile yerinde hata ayıklama ve iyileştirme gibi incelemelerden sonra nihai karar verilebilir. Satış yöneticisinin sunumu. Öncelikle krize sebep olan unsurları yerinde incelemek ve notlar almak için fiziki olarak bayileri ziyaret ederim. Kriz yönetimi için gerekli olan analizlerden en önemlisi olan Kaizenlerin Gemba Kaizen yöntemi ile gözlem yapıp Gemba raporu hazırlarım. Elimizdeki verilerle krizin kaynağı olduğunu düşündüğüm yeni bayinin devre dışı bırakılması durumunda ortaya çıkacak kayıpları hesaplamak için churn analizi ile kayıp tahmini ve gelecek tahmini için Delphi metoduna başvurup şirket ve üçüncü uzman kişilerden bilgi alırım. Yine elimdeki verilerle hem süreci iyileştirmek ve eldeki kaynakları etkinleştirmek hem de marka imajını korumak için yeni bayinin kapatılmasının söz konusu olabileceğini düşünüyorum. Ancak yine de kesin kararı vermeden önce etraflı bir vaka analizi çalışması yapmak gerekir. Rol oyununda başarılı olabilmek için Benim İşletme Okulum'daki vaka analizleri videolarına göz atabilirsiniz. Bir sonraki biyo videosunda görüşmek üzere. Biyoyu takipte kalın. Hoşça kalın.